Saçım bugün çok.
Hava yağmurlu.
See a man topless, even the stick is gay. Hugging my brothers and say that I
Selam herkese. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Şimdi e, ben oğlumu bıraktım okula. Ondan sonra burada bir toptancı vardı. Oraya geldim. E, bizim toptancı Zonguldak'ta da vardı. Şöyle bir gezeyim istedim. Oğlum çok yağmur var dışarıda. Oğlum okula yürüyerek gitmek istemedi ki ben de göndermek istemedim zaten. Bayağı yağmur yağıyor çünkü. E, o nedenle ben onu bıraktım. E, sonra kendim de buraya geldim. Şöyle bir gezeyim bakayım buralarda ne var ne yok bir bakalım. Beraber gezelim. Ondan sonra da eve geçeriz. Daha sonra bugün pazara gideceğiz birlikte. Öyle bakalım. Görüşürüz biraz sonra tekrar arkadaşlar. Her şey koliyle burada da. Vallahi şu içeceklerden alasım var ama. Neydi şurada Niğde gazozları vardı. Onlardan çok sever çocuklar. Ya da şu Liptonlardan mı alsam bilemedim. Ne kadarmış? Ha, tanesi yedi altmışa geliyormuş. Vallahi bilmiyorum uygun mu değil mi fiyat olarak. Şunlardan almak istemiyorum. Kolalardan. Kolilerle satılıyor. Bunlar çok hoşuma gider benim. Böyle. Ne kadarmış koli fiyatı? Ha, yetmiş sekiz lira. Neyse bakalım dolaşalım. Toptancı burası ama marketten çok çok farklı değil fiyatlar aslına bakarsanız. Şunlardan çok sever oğlum. Acaba alsam mı bilmiyorum. İşte yapay içsin de istemiyorum aslında ama e, vallahi karar veremedim bilmiyorum. Ya da şunlardan bir tane alayım bari ona. Bir kilosu otuz üç T L diyor. Ben dün almıştım denemek için Hakmar'dan ama o daha pahalıydı. Kakao ne kadarmış? Kaçtı bu? Burada kuru hamur mayası demiş. Aktif maya. Vallahi net fiyatlarını da bulamıyorum ama. Hmm, dün şundan almıştım ya marketten. İndirimli fiyatından almıştım ben güya. Değilmiş, normal fiyatı oymuş zaten. Her şeyi koliyle görmek de burada <laughs> insanın hoşuna da gidiyor aslında. Oo, nereye düştüm Allah'ım. Aa, şunun fiyatını hatırlıyorum bakın. on beş liraydı dün aldığımız. E, farklı değil ki. Burada da aynı.
Aa, şunu da hatırlıyorum. otuz dokuz. Aha, bu da aynı fiyat. Bunu da dün marketten almıştık. Neyse. Şöyle çikolatalar da toptan uygun. Hatta şunlara baktım şimdi de. Şunlardan kahve yanına diye ya da böyle hani küçük küçük tek seferlik yemesi güzel olur. Şunlardan alayım. Şu biraz daha büyük olanı bundan alacağım şimdi. Şundan iki paket alsam yeter. yirmi dörtlüymüş bu. E, yirmi dört adet olarak yani kutuyla alırsanız bir altmışa geliyor. Tek alırsanız iki liraya geliyor. Bundan iki tane alıyorum. Hı hı. Şöyle arabayı evin önüne koydum. Pazara gidiyorum bakalım. Balık almak istiyorum bugün. Nasıl yağmış yağmur bakar mısınız? Artık tamamdır yani, kış geldi. Bahsettiğim evimizin yanındaki park. Hani çocuk sesten duramıyorum demiştim ya size. Evet orası. Hani Elif'le bizim kaderimiz galiba. Elif'in yanında gerçi okul var. Orası daha çok cırlak. Bizim burası o kadar değil ama yine de çok ses oluyor tabii ki. Şöyle hemen gidelim bakalım pazara. Yağmur çok bastırmadan. O bütün sergiler de kurulmamış galiba bugün. Saat de daha erken aslında. Ondan sebep de olabilir. Çok bir şey almayacağım. Şimdi üst kat komşum doğum yapacak demiştim ya. Ona kayısı alacağım komposto yapmak için. Komposto yapacağım ona. Kayısı kompostosu. Sezaryenle doğum yapanlara e, kayısı kompostosu çok iyi geliyor arkadaşlar. Hani tecrübeyle sabit. O nedenle onu da yapayım da yarın gelecek herhalde büyük ihtimalle. Bu sabah doğurdu çünkü. Öyle. Biraz da balık alacağım. Daha erken ya. Kalabalık değil pazar. Geçen hafta aldığım domates yedi buçuk yazıyordu şu girişte. Acaba bugün ne kadar? Şurası beş lira ama burada ı-ı, bu domates pek güzel değil. Bu fena değil ama yedi buçuk. Salatalık on. Balık bakalım fiyatlarına. Kalacağım şu ileride bir tane daha balıkçı var. Oraya bakacağım ama önce incir. İncir on lira mı hepsi? Hepsi de aynı. Valla biraz da incir alacağım. Turşuluk salatalık da bakacağım.
Buradaki pazarlar bizim e, oradaki gibi değil. Yani bu bizim eve yakın olan pazar en azından öyle değil. Burada bir iki tane böyle aralarda giysi tezgahı serpiştirmişler, o kadar. Genelde sebze meyve pazarı burası.
Hey! Buyurun. Buyurun.
Vallahi korktum ha. <laughs> Bu pazarcıların işi yok mu?
Hoş geldiniz abla benim.
Ben şuraya da bakalım.
Bir dakika oyun oynama kardeşim.
Hmm.
Buyurun hoş geldiniz. Şu balıklara canlılar ne oldu ya?
Bu hafta hep
Yaşıyorlar mı?
bu hafta hep aynı balıklar.
O sarı familyalar var. Eskiden askeriyeler.
Neyse iyice bir pazarı gezeyim de dönüşte alacağım artık. Zonguldak'ta yirmi liraymış palamut. Burada en ucuzu otuz. O da küçücük. Bir hafta buradan almıştım. Domates çok da güzeldi. Buradan seçeyim bakalım biraz. Selamlar herkese, eve geldim. Şöyle hemen e, sıcağı sıcağına aldıklarımı size göstereyim. Bunları yerleştireyim yerine. Hemen kahvaltı yapmam lazım. Çay koydum ocağa. E, o demlensin. O arada da bunları yerleştiririm. Öyle hemen ne aldığımı size göstereyim arkadaşlar. Pazardan üzüm aldım şöyle. Eve gelince çok güzel olmadığını fark ettim ama orada tabak e, içinde satılıyor ya, orada gayet güzel görünüyordu. Neyse öyle işte. E, mandalina aldım bir kilo. on iki liraydı kilosu. yirmi liraydı ıspanağın kilosu. E, bu yarım kilo e, şey bir bağ yani. E, dokuz buçuk lira verdim ona. E, mısır unu aldım şeyden, e, toptancıya girmiştim ya, oradan mısır unu aldım. on iki liraydı mısır unu. Şöyle altı buçuk liraydı domates. Geçen hafta aldığım yerden aldım ki o çok lezzetliydi. E, altı buçuk liraydı, kırk lirada kaldım. Bunun birazından acıka falan yapmak istiyorum. Bakayım. E, yaparsak beraber yaparız sizinle. Marul aldım. on üç liraydı marul. Şu linklerden aldım. Bunları da e, toptancıdan almıştım biliyorsunuz. Ne kadardı bu? otuz sekiz doksan. otuz dokuz diyelim. Öyle e, yirmi iki liraydı. E, şey yirmi iki yetmişti. Petibör aldım. Bisküvi pastası yapacağım artık. Yeter, canım çok çekiyor. <laughs> Şu karamioları biliyorsunuz. Onları da oradayken görmüştünüz. E, bahsetmiştim size. otuz sekiz lira yirmi dört tanesi. E, kahve yanında falan böyle e, canın tatlı çektiğinde falan hani bir tane at, tatlı isteyin gitsin diye düşünerekten aldım onu. Öyle balığı göstermiştim. E, balık elli T L'ydi. Açmıyorum şimdi onu. E, normalde yirmi T L'de olanlar vardı ama e, bu biraz irisi olsun dedim. Ben elli T L'lik aldım. E, üç kişiyiz ancak yeter bize. Öyle bakalım arkadaşlar. E, ben bunları yerleştireyim. Birazdan tekrar görüşelim sizinle. Böyle hemen karnımı doyurdum. Şimdi şöyle bir keyif çayı içeyim bakalım.
Yani inanın acıkıyoruz falan ama en çok da özlediğimiz şey çay. Vallahi öyle yani. Şimdi dışarısı bir de şu anda şey ya, böyle hafif serin ya. Çay yani. Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle ben pazardan gelince şöyle mutfağa falan yerleştikten sonra şöyle birazcık uzanayım, televizyon izleyeyim dedim. Kız uyuyup kalmışım ya ben. Hiçbiriniz de demiyorsunuz ki Pervin senin işlerin var, niye uyuyorsun? <laughs> Uyuyup kalmışım. Sonra oğlum geldi. O zaman uyandım. Kızım giderken ben sana seslendim anne diyor ama ben nasıl ezildiysem artık yağmurda. Ee, valla çorbamız falan da var ama bilmiyorum isterler mi? Şöyle biraz da maruldan salata yapayım. Aslında bugün e, şey yapacaktım. Dolma falan saracaktım hani e, ama olmadı işte, saramadım. Şöyle yapraklarımı falan çıkarttım oraya, kavanozları ama ı-ı, saramadım. Neyse bakalım, ben salatayı yapayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet, balıklar pişti. Salatayı yaptı kızım şöyle. Ee, evde de ekmek yoktu. Dedik ki kim gidecek bakkala? Biri diyor ben gitmem. Öbürü diyor ben zaten gitmem. Ben de dedim vallahi ben de gitmem. <laughs> Dedim ki durun bir dakika, hemen şey yapalım. Yufka ıslatalım. Ee, arada böyle aklıma gelince yapıyorum. Daha doğrusu ekmeksiz kalınca yapıyorum. Şeyde e, Antalya'da arkadaşımız vardı. E, biz ona gitmiştik. Onlar ekmek değil de genelde bu şekilde yiyorlar. Hani ekmek şey yufkayı biraz kalın yapıp ekmek niyetine böyle ıslatıyorlar. Sonra yemekte onu yiyorlar. Aklıma geldi. Durduk durduk. Şöyle bisküvi pastası yapmaya karar verdik. Bu akşam yapalım da aklımızdan bir çıksın bakalım. Şöyle yemeği erken yedik. Ben de hemen böyle pasta yapayım istedim çayın yanına. Zaten ne zamandır aklımdaydı bu, biliyorsunuz. Yapılışını çekmedim size. Bunu bilmeyen yok zaten artık. Hemen şöyle süslemesini de sizinle yapayım. Şöyle üzerine biraz soyunca hemen bisküvi ufalıyorum ki değişik ve güzel bir görsel oluyor o zaman. Şöyle üstünü kapatıp hemen dolaba kaldıralım.
Aslında şu fanuslar var ya, bu borcama göre kapaklı fanuslar var. Onlardan almak istiyorum ama işte birçok şey gibi unutuyoruz. Neyse artık dolaba kaldıralım bakalım. Şöyle biraz acıka yapmaya karar verdim. Bu şey, bunu bilenler biliyordur zaten muhtemelen de. Çok yapmayacağım, az yapacağım. Ee, annem yapmıştı Zonguldak'ta. Hani giderken al kızım bunlardan dedi ama ben unuttum onları. O yüzden burada biraz yapayım da kendime. Zonguldak'a gittiğim zaman anneminkilerden de alır gelirim. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi biraz e, domates, biraz böyle kırmızı biber, yeşil biber, sonra şu yeşil acı biberler var ya onlardan. E, sonra en son bunları pişiriyoruz. En sonda çıkmasına yakın şey e, maydanoz koyuyoruz. Ondan sonra sıcak sıcak kavanoza koyup kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi şu biberleri de çekelim. Dediğim gibi çok fazla yapmayacağım. Kızım çok sever bunu. Şöyle hazır acı biberlerin e, şey e, kapya biberlerin de zamanı geçmeden yapayım dedim ama pek güzel değiller galiba bunlar. Baksanıza böyle içleri şey. Domatesler de geçen haftaki gibi güzel değil. Halbuki bu hafta da aynı yerden aldım ama çok beğenmedim yani içlerini. Bu hafta pek güzel değildi. Geçen haftakiler çok lezzetliydi.
Şöyle elimde hemen o tencereleri vesaire yıkadım. Ee, bu arada bu da iyice kaynadı. Ee, çok az daha kaynayıp biraz daha suyunu çeksin. Ondan sonra hemen e, biberi koyacağım içine. Sarımsakla birlikte biraz tuz. Onda da biraz kaynayacak. Ondan sonra en sonda maydanoz atacağım. Bu biraz daha pişsin. Pişene kadar ben de bu arada e, kahve yapacağım. Kızım online eğitimde on on beş dakika sonra ara vereceğim demişti biraz önce bana. Ben de o arada şöyle kahve yapayım. Beraber içelim kızımla. Ah bir dakika, bunun fişi takılı değil. Robotun fişini takmıştım biraz önce onun yerine. Şimdi tam. Evet, kahvemiz oldu. Bu şey sütlü dibek kahvesi. Bunu bu ara daha çok seviyorum. Şöyle bir yarım saat kırk dakika falan kaynadı. Ben içine geri kalan malzemeleri de koydum. Ama böyle maydanozu biraz erken koydum herhalde ki fazla pişti. Olsun artık. Şöyle kapaklarımı da kaynatıyorum. Evet, şöyle dolduracağım hemen kavanozları. Şimdi kepçeyle dolduramazsam diye şey getirdim yanıma ama neyse, bununla da doldurabileceğim herhalde. Şöyle cezveyle daha rahat konuyor. Normalde ben şeyleri e, melemen yaptığımız zaman böyle kavanozlara cezveyle dolduruyorum. Ama şimdi sanırım cezveye gerek yok. Evet, şöyle kapaklardan da hemen alıp şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tamamdır. Bakın şöyle çok tatlış oldular. Böyle bunları hemen böyle ters çevireceğiz buraya arkadaşlar. Şöyle ben biraz sonra onları zaten e, ayarlayacağım. Şöyle. Bismillah. Hı. Tamamdır. Bakın bu da üçüncü. Ee, sanırım dördüncü dolmayacak. Artık çok önemli değil. Yok, bu dolmayacak. Artık bunu da böylece şey yapalım da sabah kahvaltıya koyarız. Sofra bezi koyup hemen koyayım oraya.
Sabaha kadar dursunlar. Şurada. Şöyle. Neyse bakalım, tamamdır. Biz mısır sezonunu açmıştık değil mi geçenlerde? Artık böyle tamam. Neredeyse her akşam mısır. Selam, ben geldim. Evet, artık kapanış için geldim. Bugünlük bu kadar yeter. Ee, ne yaptık? Dışarı çıktık, gezdik, dolaştık, işte market yaptık, pazar yaptık. Sonra eve geldik. Ee, yemekti. Biraz uyudum ben tabii. Ee, yemek yaptık, balık yaptık, balık temizliği <laughs> yaptık falan böyle. Ee, tatlı yaptık, acika yaptık. Onun dışında ee, daha neler yaptık bugün? Yeter bu kadar. Artık arkası yarın. <laughs> Öyle birazdan benim dizim başlayacak. Camdaki Kız. Onu izlemek istiyorum. Çayım demleniyor. Ee, bir dilim pastayla keyif yaparak film izleyeceğim arkadaşlar. O halde yarınki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.